Atlar box içinde. Start verildi ve günün yedinci koşusu başladı sayın yarışseverler. altı numaralı Crazy Line rakiplerinden bir buçuk boy sonra koşuya başlayabildi. Yine çıkıştan sonra grubun iki boy kadar gerisine kaldı yedi numaralı Maksat. Koşunun liderliğini üç numaralı Criminal aldı. Bir boy fark yaptı. beş numaralı Full Throttle ikincilikte. Bir boy kadar geride dört numaralı El Patron üçüncülükte. Hemen yanında iki numaralı Antepli Kayra. Bir boy geride on numaralı Dream Lady. İçinde bir numaralı Şirin Lady. iki boy geride on bir numaralı Blue Thunder. Bu safkanların hemen dışında yedi numaralı Maksat. Bir boy gerilerinde altı numaralı Crazy Line. iki boy kadar geride. Bariyer dibine yakın sekiz numaralı Marquis. Onun da bir boy gerisinde dokuz numaralı Daphne the Girl sırasıyla bin iki yüz metre start yerinden çıkıldı. Liderlik üç numaralı Criminal'da. Fark bir buçuk boy kadar. beş numaralı Full Throttle ikincilikte. Onun iki boy kadar gerisinde üçüncülükte içeride dört numaralı El Patron. Hemen yanında iki numaralı Antepli Kayra. bir buçuk boy kadar gerilerinde on numaralı Dream Lady. Daha sonra iç kulvarda bir numaralı Şirin Lady. En dış kulvarda yedi numaralı Maksat. iki boy kadar geride orta kulvarda on bir numaralı Blue Thunder yanında sekiz numaralı Marquis. üç boy kadar geride dokuz numaralı Daphne the Girl. Dışında altı numaralı Crazy Line sırasıyla viraja girildi. üç numaralı Criminal viraja iki buçuk boy farklı lider girdi. beş numaralı Full Throttle ikincilikte takipte. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Antepli Kayra, içinde dört numaralı El Patron sırasıyla viraj dönülüyor. üç numaralı Criminal virajı bir buçuk boy farklı lider döndü. Orta kulvardan beş numaralı Full Throttle'ın hemen içinden dört numaralı El Patron'un gerilerden bir numaralı Şirin Lady'nin de takdiri başladı. Son iki yüz metreye girildi. üç numaralı Criminal lider. Orta kulvardan dört numaralı El Patron yanından Full Throttle en dış kulvardan bir numaralı Şirin Lady geliyor. üç numaralı Criminal önde orta kulvardan dört numaralı El Patron dışarıdan Şirin Lady geliyor. Criminal önde dışarıdan El Patron geliyor. Son hatayla El Patron kazanıyor. üç numaralı Criminal ikinci oldu. bir numaralı Şirin Lady üçüncü. beş numaralı Full Throttle yarışı dördüncü olarak tamamlarken on bir numaralı Blue Thunder'da koşunun beşincisi oluyor. dört numaralı El Patron son ataklarıyla Mustafa Çiçek'le kazandı.